Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ta klan savaşı ligleri başladı biliyorsunuz. O yüzden ee, ben de güzel bir klan savaşı ligi, başarılı bir savaşı size etmek istiyorum. Elektro ejderhalarla havadan saldırıyorum genelde. Burası benim köyüm arkadaşlar. yüz elli beş seviye, üç bin dört yüz on iki kupam var. Ee, şöyle göstereyim birliklerimi. Elektro ejderham dört seviye, son seviyede gördüğünüz gibi. Balonum son seviyede. Havadan saldırdığım için öfke büyüsü kullanıyorum genelde. Öfke büyüsü son seviyede. Balonumu yükseltemedim. Klan Savaşı Ligi'ne giriyorum. Burada altıncı rakip. Ben on dokuzuncu seviyedeyim. altıya saldırdım, üçledim arkadaşlar. Tekrarını size açıyorum şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir anda elektro ejderhaları salmıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Çünkü onun attığı elektrikle e, birden fazla şey yapıyor. Tabi bazen balon da bir iki tane gönderebiliyorlar. Ee, şey çıkmasın diye. Klan kalesinden çıktı elektro ejderha. Ona dondurma büyüsü attım. Ve şimdi biraz daha elektro ejderha gönderebiliriz. Havana Havana ee, biraz geç kalmış olabiliriz dondurma büyüsü atmaya. Öfke büyüsü attım. Şimdi hava üfleyiciye de ve havana da tekrardan attım. Evet, elektro ejderhaları kızdırdım ve iyileştirme büyüsü attım. Soldan balonları attım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane havan kaldı. Onu da acil yok etmemiz lazım elektro ejderhalar gelmeden. Tüm kahramanları o yüzden alt taraftan buradan gönderdim ki burayı halletsin. Evet, hepsinin de gücünü arttırdım. Bütün şeyler gitti. Bütün savunması gitti.
Bodoslama daldığınız zaman arkadaşlar elektörde ejderhalar bir anda şey olabiliyor veya yerden işte hava savunma şeyleri gelebiliyor. O yüzden ters yakalanabilirsiniz. Acele etmeden tane tane düşünerek yapmak en iyisi. Şimdi gördüğünüz gibi mesela nasıl saldırmışım. dört tane, dört seviye elektro ejderha, sekiz tane balon, son, kaya balonu son seviye, bir tane mecbur bir tane zaten. Balon sekiz tane, dokuz seviye son. E, Barbar Kral otuz beş seviye arttıracağız arkadaşlar. Daha yetmişe kadar yolu var. Okçu Kraliçe kırk seviye. E, büyücü yirmi yedi seviye. Kraliyet e, şampiyonu sekiz seviye. Bunu da arttırmamız gerekiyor. Bu kraliyet e, şampiyonunu arkadaşlar biraz da meleklerle, koruyucu meleklerle genelde bunu önden gönderip arkadan dört beş tane e, melek salıyorlar. Hızlı hızlı ona ok atıyor, iyileştiriyor. Çok hızlı bir şekilde e, savunmalarını mahvedebiliyor. Dondurma büyüsü son seviye, gördüğünüz gibi üç tane. Öfke altı tane. Şey, altı seviye üç tane. İyileştirme büyüsü de bir tane. Genelde öfkeyi dört yapıyorlar arkadaşlar veya beş tane dondurma yapıyorlar. Ben bir tane iyileştirme büyüsü olsun istiyorum her zaman. Bazen kritik seviyede kalıyor. İşte elektro ejderha üzerine iyileştirme büyüsü atınca düzeliyor, toparlıyor, oyunu kazandırıyor. Aynı zamanda e, klan kaleme tekrardan elektro ejderha ile üç tane balon aldım. Bir tane de iyileştirme büyüsü istedim. Tabii öfke de olabilirdi. Bu şekilde arkadaşlar. Ekipçe birlikte grup olarak savaştığınız zaman daha çok zevk alıyorsunuz. Yendiğiniz zaman Clash of Clans çok ödüller veriyor arkadaşlar. Yani örneğin mesela göstereyim. İkinci gündeyiz. yedi gün oluyor genelde klan savaşı liglerinde. Devamlı kazandığı zaman buradan şu işaretten yüz küsür iki yüz küsür tane veriyor. Atıyorum. Bakın burada savaş çekici, inşaat çekici, inşaat çekici mesela bir binayı anında her maliyet olmadan direkt bir üst seviyeye yükseltiyor. Büyüyü bir üst seviyeye yükseltiyor.
Kahramanı bir üst seviyeye yükseltiyor. İşte savaşçıyı bir üst seviyeye yükseltiyor. Bunların çoğundan alabiliyorsunuz. Yaklaşık yüz elli yüz altmış civarı, bazen yüz seksen civarı şey gelebiliyor bunlardan, ödüllerden. O yüzden bu klan savaşı ligleri önemli arkadaşlar. Bir de sonunda oyunun şey oluyor. Şurada bir tane kale gibi bir şey oluyor. dört bin puan biriktiriyorsunuz ay sonunda. O da çok güzel ödüller veriyor. Onu da tavsiyemdir. Takip edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. İyi günler, iyi akşamlar.